Arkadaşlar iyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz. Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonun ilk hafta mücadelesi Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü maçının maç sonu değerlendirmeleri ve tartışmalı pozisyonlarla karşınızdayım. Maç direkt tartışmayla başladı desek yeridir. beşinci dakikada tartışmalı bir penaltı kararı. Tartışmalar şöyle ki penaltı pozisyonu ile ilgili çok farklı görüşler mutlaka olacaktır. Bana göre top e, vücuttan sekerek ele gidiyor ama elin açıklığı pozisyonu penaltı olarak nitelendirdi hakem V A R'ın uyarmasıyla. Penaltı mıdır? Bence e, elden vücuttan sekerek ele gittiği için ben penaltı olmadığını düşünüyorum ama elin de e, normal konumda olmadığına bak için penaltı diyecek çoktur. Yani açıkçası penaltı diyen de haklı, penaltı değil diyen de haklı. Bence çok tartışmaya açık bir müsait. Yani niye verdi diye hakeme bir şey diyemezsiniz. O kadar bence infial e, yaratacak bir karar değil. Geçen dün akşamki Fenerbahçe maçının ikinci penaltısı gibi çok tartışmaya açık bir pozisyon olmadığı kanaatindeyim. E, yani hakemin niye penaltı verdiğine, işte buna da penaltı verilir mi denileceğini pek açıkçası düşünmüyorum. E, bence pozisyon, yani ben değile daha yakınım. E, topun vücuttan sekerek ele gittiğini, elinde e, koruma içgüdüsüyle, yani sağ elinizi kapattığınızda sol elinizi arkanızı alamazsınız. Refleksle böyle yaparsınız. Top sek, vücuttan sektiği anda da kola çarptı. Ben penaltı olarak onu düşünmüyorum. Aslında penaltıdan önce Taylan'ın e, yapmış olduğu müdahalenin, Galatasaray ceza sahası önünde yapmış olduğu müdahalenin de net bir faul olduğunu düşünüyorum. Çünkü Taylan'ın e, top Gaziantepsporlu oyuncu da çalım atmak istiyor. Taylan'ın topa hiçbir müdahalesi olmadan direkt rakibine bir müdahalesi var. Ee, hani topla birlikte rakibe vücudunuzu koyarsınız. Topu alırsınız, rakibiniz düşer. Ona tamam, ama burada topla hiçbir müdahale olmadan direkt topla rakibin arasına girip direkt rakibine şarjlı bir müdahalesi söz konusu. Bence pozisyon net faul. V A R'da bu, bu pozisyona neden bakılmadı? Demek ki V A R hakemleri bunu ya gözden kaçırdı ya da faul olmadığını düşündü ama bence pozisyon net fauldü. O yüzden penaltının tartışmalı noktası elle müdahaleden ziyade pozisyonun başındaki Taylan'ın e, Gaziantepsporlu oyuncuya yapmış olduğu müdahalenin faul olup olmadığı tartışılacaktır. Ben e, penaltıda da penaltı olmadığı tarafındayım. Taylan'ın pozisyonunda da faul olduğu tarafındayım. Bence o pozisyon dün akşamki Fenerbahçe'nin ikinci penaltısı gibi tartışılacak bir pozisyon olacaktır.
Onun dışında orta saha Galatasaray maça çok istekli başladı. Özellikle orta sahada Emre Kılınç geçen sene Galatasaray'ın orta sahasındaki yaratıcı oyuncu açıklığını bence fazlasıyla kapattı bu maçta. Feghouli ile birlikte ikisini çok beğendim. Çok hazırlar, çok fitler, çok akıllı oynadılar. Gerçekten orta sahada inanılmaz bir dinamizm kattılar ki Falcao ile birleştiklerinde Falcao'nun aslında geçen seneki Galatasaray'ın en büyük eksiği açığı olduğu bu, bu akşamki maçta belli oldu. Gerçekten bir futbol aklı, inanılmaz bir futbol yeteneği. Hani keşke, umarım daha doğrusu bu sene sakatlanmaz ve bu sene güzel bir Falcao izleriz. Bu e, lige de değer katacaktır. Diğer forvetlere de değer katacaktır. Ama en çok değeri Galatasaray'a katacaktır. Çünkü Galatasaray'ın geçen sene yaşadığı en büyük sıkıntı gol atma sıkıntısıydı. Ki hatırlarsanız Şampiyonlar Ligi'nde de bir gol atabildi altı maçta. Onu da Adem Büyük attı. Yani Falcao'dan geçen sene büyük ölçüde yararlanamamıştı Galatasaray. Ama bu akşam hatır, yani attığı ilk gol penaltı, ikinci gol Feghouli'nin mükemmel asistinde çok klas bir bitiriş. Ama her şeyden önemlisi bence Emre Kılınç'a yapmış olduğu asist. Hatırlayın, topu aldı. Emre ona verdi, topu düzeltti. Emre'nin önüne o kadar güzel bıraktı ki ne çok hızlı ne çok yavaş. Emre topu dürtmeden kaleciyle karşı karşıya kaldı ve çok akıllı, çok klas bir vuruşla kalecinin üstünden aşırtarak golü gerçekleştirdi. Ama burada Falcao'nun pasının güzelliğini otuz ikinci dakikada hemen hemen aynı pozisyonda Gaziantepspor'un Djilobodji ile e, atağa kalkıp Kenan'ın Djilobodji'nin önüne, ki Djilobodji bir stoper oyuncusu, orada çok iyi çıktı. Djilobodji'nin önüne bıraktığı pozisyonu hatırlayın. Fatih açıyı kapattı aynı şekilde kaleci de ama Kenan pası o kadar hızlı verdi ki Djilobodji'nin sadece topu dürtebilecek kadar yetişebildi. Dürttü, dışarı gitti. Orada Falcao'nun kalitesini çok net anlayabiliyorsunuz. beş dakika içinde iki pozisyon. Birinde Falcao Emre'nin önüne mükemmel bırakıyor. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Direkt kaleciyle karşı karşıya tek vuruş yapmasını sağlayacak şekilde. beş dakika sonra Kenan maalesef çok hızlı bir pas vererek Gaziantepspor'un iki sıfır iken durumu iki bir yapabileceği mutlak bir gol pozisyonunu kaçırmasına sebep oldu. O anlamda e, Falcao'yu inşallah bu sene sakatlanmadan izleyebiliriz. Gerçekten bu lige ve Galatasaray'a fark katabilecek bir oyuncu. E, aynı zamanda e, şöyle ki hani fark katmasını şöyle anlatayım. Geçen sene Sörloth nasıl Trabzonspor'a fark kattıysa e, ne fark kattı? İşte inanılmaz bir golcüydü. Zaten gol kralı oldu. E, hani burada Falcao ile Sörloth'u karıştırmak tabii ki söz konusu değil. Burada anlatmak istediğim E, Falca, e, Sörloth Trabzonspor'u nasıl zirveye taşıdıysa attığı gollerle, hazırladığı pozisyonlarla, o güçlü duruşuyla aynı şeyi Falcao da yapabilir. Tabii ki kariyer anlamında hani Sörloth'la Falcao'yu kıyaslamak yani mümkün değil böyle bir şey. Hani Sörloth daha kariyerinin başında, Falcao e, Atletico Madrid, Manchester City'ler, Manchester United'lar, Monaco'lar, hani inanılmaz bir kariyer. E, bunu da zaten kalitesiyle yaptı. Benim burada anlatmak istediğim e, Galatasaray'a atacağı gollerle, attıracağı gollerle e, şampiyonluk yolunda, hatta Avrupa Ligi'nde de e, üst turlara gitmesi için en gerekli oyuncu şu anda görünen Falcao'nun kalitesi. İnşallah sakatlanmaz, güzel bir oyun oynar. O anlamda Galatasaray'ı ilk yarıda ben çok canlı buldum. Çok dirilerdi. Ee, ancak orta sahalarında bir sıkıntı var. Ona birazdan bahsedeceğim. Ee, ilk yarıda bir de maçın kopmasının en büyük nedeni Gaziantepspor'un, Sumudica'nın geçen seneden gelen oyun anlayışı. Hatırlayın, geçen sene de ligin ilk maçında Fenerbahçe'ye karşı beş gol yediklerinde, onların da şanssızlığı mıdır yani, geçen sene ligin ilk maçı Fenerbahçe deplasmanında başlıyorsunuz. Bu sene Galatasaray deplasmanında başlıyorsunuz. Neyse, açık futbol oynuyor. Kesinlikle diyor ki yani ben futbolumu oynayacağım. Olursa olur, yenersem yenerim. Zaten büyük takım deplasmanı, hani puan kaybedersem kimse bana niye yenildin demez. En azından ben çıkarım futbolumu oynarım dedi. Ki bunun meyvesini bence ikinci yarıda aldı. Galatasaray ikinci yarıda gerçekten oyundan düştü. Daha çok topun peşinden koşan takım oldu. E, Sumudica'nın öğrencileri o anlamda e, orta sahada üstünlüğü ele geçirdi ama işte son vuruş ve bitirici vuruş, o topu son paslardaki yanlış tercihleri ile e, üç birden sonra maçı üç ikiye getirebilecek. Yani ki üç ikiye gelse bence çok sürpriz bir sonuçta çıkabilirdi. Yani bir beraberlik ben açıkçası olabilir diye bekledim. Çünkü altmış altmış beşinci dakikadan sonra Galatasaray gerçekten daha çok topun peşinde koşan bir takım haline döndü. Ee, ve birkaç da böyle hani Emre Kılınç da böyle adale sakatlığı yaşayıp çıktık. Yani sezon başı zaten kondisyon yüklemeleri olduğu için hani futbolcuların bu tip adale sakatlığı yaşamaya müsait oluyor. İnşallah Emre Kılınç'ın durumu da ciddi değildir o anlamda. Ee, dediğim gibi maçın ikinci yarısı biraz sıkıcıydı. İlk yarıdaki o coşkulu gol, gol pozisyonları ki Galatasaray ilk yarıda attığı kadar da kaçırdı. Hatırlayın yani defans arkasında yapılan Feghouli'nin ve Falcao'nun girdiği pozisyonlar var. Ee, o da işte Gaziantepspor'un açık futbol oynama ilkesinden kaynaklandı. Cesurca oynadılar. Oyunu çirkinleştirmediler. Ee, o anlamda Sumudica'yı ve Gaziantepspor Futbol Kulübü'nde tebrik etmek lazım. Her ne kadar üç bir yenildilerse de ben yine Gaziantepspor'un bu sene ligde ses getirecek e, bir şeyler yapacağına inanıyorum. Ee, onun dışında Galatasaray'da ben Luyindama'nın dönüşünün en çok Marcao'yu rahatlattığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten onlar inanılmaz bir stoper tandemi oldular. Ee, geçen seneki Marcao'nun sakarlıklarını e, bu maçta zaten Gaziantepspor maçında çok fazla e, zorlayıcı bir pozisyon olmadı ama Luyindama'nın gelişi Marcao'yu çok rahatlatmış. O belliydi. E, daha böyle bir güvenle oynuyordu. Bir de sezonun ilk maçı zaten e, fit durumdaydılar. O anlamda ama Marcao, Marcao bence Luyindama'nın gelişine en çok sevinen oyunculardan birisi olmuştur. E, Galatasaray'da Emre Kılınç'tan bahsettik. Feghouli'den bahsettik. Feghouli bence evet, çok fitti. E, ki geçen sene sezon başlarını hatırlıyorum ben. Feghouli'yi ilk defa bu kadar fit ve istekli gördüm. Özellikle yani Falcao'ya yaptığı asistte Emre Kılınç'ın tabii çok akıllı bir dokunuş var. İşte o da tamamen işte diyorum ya yani orta sahadaki yaratıcı oyuncu eksikliğini Emre Kılınç o noktada kapattı. Geçen sene Galatasaray'ın orta sahasındaki bence en büyük şey o oyun aklına sahip değildi Galatasaray. Yani Lemina ve Seri bence zaten Lemina hani defanstan top alan altı numara ama Seri'yi hani belki o niyetle aldılar diye düşünüyorum ben, daha böyle bir yaratıcı orta saha diye. Ama Seri maalesef bence onu yapamadı. Emre Kılınç hatırlayın o golde yani kimsenin beklemediği anda top ortaya sıkışmış, bir dokundu. Feghouli bomboş. Topu aldı. Attığı çalım çok klas. Sonraki oyun görüşü yani attığı pas da mükemmel. Bu Feghouli'nin oyunda kaldığı sürece de yani kaçırdığı goller falan, girdiği pozisyonlar, baktığınızda ben Feghouli'yi çok fit ve çok istekli gördüm. O anlamda e, Emre Kılınç'la birlikte çok iyilerdi ki daha aralarına bence Emre Akbaba gelecek. Emre Akbaba da gelince Galatasaray'ın hücum aksiyonları çok daha çeşitlenecektir. Ancak orta sahada bir e, boşlukları var. E, Gaziantepspor ilk yarıda da geldi ama ikinci yarıda özellikle orta sahayı çok çabuk geçti. Maalesef bir ortada onları karşılayabilecek bir e, orta saha düzeni ben göremedim. E, dün aynı şey Fenerbahçe'de de söz konusuydu. Hani oyunun hücum yönü tamam ama oyun maalesef iki yönlüdür. Top rakipteyken rakibi karşılayacak, basacak, pres yapacak bir orta saha düzeni göremedim ben. O anlamda hani Belhanda topla iyi ama top rakipteyken yine aynı Belhanda. Yine bence sahada olmayan bir Belhanda. Bence o noktada Belhanda'ya bir çözüm bulması gerekildiği kanaatindeyim. Evet, hani kendi sahanızda işte bunu bir şekilde amorti edebiliyorsunuz Belhanda'nın bu oyun tarzını. Ama deplasmanda oynayacağınız maçlarda Belhanda bence Galatasaray'ın orta sahasına çok büyük bir yük. Ee, buna nasıl bir çözüm bulunacak bilmiyorum ama Dediğim gibi içerideki oynadığınız maçlarda bu tip e, ilk sekizin dışında altında kalacağını düşündüğümüz takımlar karşısında iş yapabilir. Ama daha zorlu maçlarda, özellikle deplasman maçlarında Belhanda konusunda bence Fatih Hoca'nın bir çözüm bulması gerektiğini inanıyorum. E, orta saha demişken Taylan'dan bahsetmemden olmaz. E, gerçekten hani belki de ilk defa altı numarada oynadı ya da ben ilk defa altı numarada oynarken gördüm ama çok özgüvenli oynadı. Gerçekten defanstan gelip Liyonlamadan, Marcao'dan top alması, çıkartması, oyun kurması, e, mücadelesi, hırsı çok iyiydi. Ama işte tek başına bir yere kadar oluyorsunuz. İşte onun yanında ona eşlik edecek bir orta sahaya ihtiyacı var bence Galatasaray'ın ki bunu e, sezon başlamadan önceki ilk videomda da Galatasaray'ın bir orta sahada bir sekiz numara eksiğinin olduğunu belirtmiştim. Etebo'yu transfer ettiler. Etebo orayı ne kadar kapatabilecek? İnanın yani izlemeden bir şey demek olmaz. Hani sadece Etebo ile olur mu? O da bir tartışma konusu. Çünkü lig uzun, kupa var, Avrupa var. Oraya Okay konuşuluyor. Okay gelirse bence Okay orayı kapatabilir. Ee, ama Okay da gerçi daha ziyade altı numara. Bence Galatasaray'ın daha böyle bir sekiz numaraya ihtiyacı var ama kimi alabilir, nasıl alabilir onu gerçekten bekleyip görmek lazım. Ee, onun dışında Galatasaray'ın yediği golle gelirsek orada bence kaleci Fatih'e bir hatası var. Çünkü e, Gaziantepsporlu futbolcu oyun, topu kontrol edip çektiğinde tahminim Fatih o yani şut beklemiyordu. Çünkü üzerine gelen bir topu yedi. Hani çok sağa sola kanat yani böyle köşeye giden bir top değildi. Evet, sert bir şuttu. Ama bence Muslera o golü yemezdi. Fatih'in de yememesi gerekirdi. O anlamda üç sıfır iken tabii üç bir olması kimsenin belki gözüne batmıyordur ama sıfır sıfır iken böyle bir gol yerseniz e, maalesef göze batarsınız. O anlamda ben Fatih'in e, maçta çok fazla iş düşmediği için belki ama e, iş düşecek maçlarda birazcık daha güven vermesi için daha yani bu tip golleri yememesi gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda Galatasaray için lige güzel bir başlangıç oldu kendi evinde. Gaziantepspor üç bir ile geçtiler ki daha da farklı geçebilirlerdi. Ee, bu arada Arda'ya da değinmek gerekir. Arda oyundan çıkana kadar güzel bir oyun ortaya koydu. İstekliydi, arzuluydu. Tabii ki eski Arda değil. Olması da kolay değil. Kolay yani kolay değil. altı ay e, hiç top oynamadınız. Ne kadar antrenman yaparsanız yapın, sahaya çıkıp futbol oynamak ayrı bir şeydir. Yani maç kondisyonu denen şey bambaşka bir şey. Oynadıkça gelişirsiniz. Arda'nın da oynayarak gelişmesi için iki üç haftaya ihtiyacı var ama işte önümüzde Galatasaray'ın önümüzdeki hafta Başakşehir, sonraki haftada Fenerbahçe maçları var. Fatih Hoca bu maçlarda değerlendirecek mi? Bekleyip göreceğiz. Ama Arda'nın oynaması lazım gelişmesi için. Oynadıkça gelişeceği gibi görünüyor. Gerçekten hırslı, istekli. Hiç öyle e, işte ben geldim, ben bu takımın abisiyim, büyüğüm falan değil. Gayet güzel, istekli, mücadeleci, arzulu bir Arda gördük. Çünkü yerine gelen Babel'i gördüğünüzde hani yani aradaki farkı çok net anlayabiliyorsunuz. O anlamda ben Arda'nın da oyunda kaldığı sürece yaptıklarını beğendim. Ee, dediğim gibi Galatasaray'ın asıl sınavı haftaya Başakşehir deplasmanında olacak. Ee, orta sahada nasıl bir aksiyon alacak Fatih Hoca izleyip göreceğiz. Emre Kılınç sakatlanıp çıkmıştı. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Emre'ye de şimdiden geçmiş olsun diliyorum. Ee, umarım hafif bir maç içinde yaşamış olduğu ağrıdan ibarettir. Haftaya Başakşehir Galatasaray maçında Galatasaray'ı tekrar değerlendirmek üzere burada olacağım. Şimdilik iyi akşamlar.